Ben Yaşar Kaya, Gaziantep, İslahiye Kayabaşı Mahallesi, 1968 doğumluyum. Doğma büyümemiz bura. Fidanla meşgul oluyor, yetiştiriyor, al sat yapıyor. Bu konuda bir günümüz geçiyor, Allah'a şükürler olsun. Boş zamanda da işte kendi malımızın bakımını yapıyor, çiftçilikle uğraşıyoruz. Yani şu toprakla uğraşmak çok güzel, faydalı. Şu ağaç bile güneşi görmese ölüyor. Her şeyimiz toprakta geliyor. Allah'a kurban olayım, en büyük nimet topraktır. Toprak olmasa hiçbir şey, her şeyimizi toprak temizliyor. Yiyeceğimiz toprakta geliyor. Suyumuz toprakta geliyor. Biz toprakta geldik. Toprağın kıymetini bilmek lazım. Para yardımı etti. Biz de ona göre gübremizi aldık, ilacımızı aldık. Sağ olsun, Allah eksikliğini vermesinler. Kızılay'a çok çok teşekkür ederiz. Çok büyük faydası oldu. O Kızılay olmasaydı bu sene biz ilaç da alamazdık, biz gübre de alamazdık. Yani büyük makbule geçti. Teşekkür ederiz.